La arkadaşım, hele bu cemaat ve tarikat tarzı veya cemaat varyantlarının konuşmasına çok güldüm. Neden? Ulan çocuklarımızı burada okula veremiyoruz. Cemaat okullarına gidenleri gördük. Ya tecavüz oluyorlar ya terörist oluyorlar. Evet. Yalan mı? Ulan Türkiye'yi oğlan çiftliği yaptınız. Oğlan çiftliği, utanmazlar. Bir de eleştiriyor. La ses, ses. Otur aşağı. O yüzden yaşasın bilim, yaşasın sanat, yaşasın kadın, yaşasın kültür. Yaşasın Mustafa Kemal'in devrimci ışığı. Ötekilerini görüyoruz, görüyoruz. Türkiye'yi oğlan çiftliğine çevirdiler. Ayıp. Bir de eleştiriyor. Babaannemin bir lafı vardı. Babaannem yaramazlık yapınca bana derdi. Derdi ki, ulan Volkan çok yaramazsın, çektin diye baba tarafına. Şey, annemin tarafına, dayına çektin. Katranı kaynattım, kaynattım, olmadı şeker, cinsini seveyim, cinsine çeker. Ne diyeyim? Neyse.